Suriye'den Kilis'e atılan iki roket mermisi on altı kişinin yaralanmasına neden oldu. Suriye tarafında terör örgütü DAEŞ hedeflerinden atıldığı belirlenen iki roket mermisi Okçular Mahallesi'ndeki bir evin çatısıyla bir başka evin avlusuna düştü. Altısı Suriyeli on altı kişi yaralandı. Olayın ardından bölgeye sağlık ve polis ekipleri gönderildi. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Son aylarda birçok kez roket saldırılarına hedef olan Kilis'te halk öfkeli.
Ben kasap dükkanının önünde oturuyordum. Aniden bir duman gibi geldi buraya. Binanın arka tarafından girdi. Şeye geldiğim, odaların içine geldiğimi ortada infak oldu.
Ufak bir evde kapı kapansa, ufak bir ses olsa bütün ev ahalisi çok tedirgin. Çok tedirgin durumdayız. Ee, şu anda bizim Kilis'te hiç can güvenliğimiz hiç yoktur.
Öte yandan olayın ardından bir grup vatandaş toplanarak protesto amacıyla valilik binasına doğru yürüdü. Yürüyüş sırasında gruptaki bazı kişiler Cumhuriyet Caddesi'ne oturarak yolu trafiğe kapatmak istedi.